Evet sevgili motogezerler, navigasyonumuzu açtık. Karşıya geçeceğiz. Avrupa yakasından Anadolu yakasına. <clears throat> Önder Usta'nın yanına gidiyoruz. Motorları ayar verdirmeye, bakım yaptırma, performans arttırmaya Önder Usta'nın yanına. Yani performans arttırma derken arkadaşlar böyle yok e, C C ile oynamak falan değil yani. Güzel bir sistem bulundu. Önder Usta sağ olsun. <clears throat> Dün abimin motorunu yaptık. Ee, benim motoru yaptırmış. Şimdi benim bu küçük motor P C X. Genelde işe gidip gelmeye kullandığım ufak tefek. Kızı okuldan al, e, eşimi işe götür getir falan iyi oluyor. Evet, sağdan devam edelim şöyle. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru yönelelim. kırk üç kilometremiz var. elli iki dakika veriyor. Hadi bakalım Önder Usta geliyorum. Bu da biraz bugün hava rüzgarlı. Öteki Kymco'larımız ağır. Bu biraz hafif. Dur bakalım köprüden uçmayız inşallah. Ya Rabbi sağ salim gidelim gelelim inşallah. Hadi bakalım. Bismillah. Abi şeridimize gidiyoruz da manyak çok ya. Maalesef manyak çok ya. Neyse hadi bakalım, bırakalım manyakları, yolumuza bakalım. Ankara yolu, Ankara yolu. Hadi bakalım. Yarın da üç gün boyunca Önder Usta'nın <clears throat> oraya gidiyoruz. Yani daha doğrusu dün gittik, bugün gideceğiz. Yarın bir daha gideceğiz. Yarın benim büyük motoru <clears throat> elektrik aksamlarını ayar vereceğiz. Bazı e, taktığım aksesuarları direkt üşenmiştim. E, aküden aldık. Onları bir toplayıp direkt kontağa bağlayıp, yani kontaktan alacağız. <clears throat> E, öyle yani. Direkt kontaktan alacağız. Bu arada bu P C X'te ilk böyle teme çıkışım. Bayağı da çıkmamıştım. Bakalım kaç yapıyor. Bunun motoru yeni yapıldı. Bunun motoru yeni yapıldı. Vallahi yüz onu gördü, daha da görür yani. Önünde araba e, geldi. Vallahi yüz onu gördü. Yani bir de bana performans bagası taktık mı tamam, yerinde durmaz bu. <laughs> Yok bak, motoru yapılmasına rağmen öyle boğuk <clears throat> kör bir motor değil. Rodajı iyi yapılmış. <clears throat> Evet, kilometresinden dolayı yüz yirmi iki bin kilometre, zaten yüz on yedi bin kilometre motor yapılmış. Biraz karenajlarda şeyler var, ufak tefek sıkıntılar var ama onlar şey değil zaten, e, bu motoru satacağım kişi ya kurye niyetini alacak ya da böyle alacak gezecek. Sıkıntı yok yani, gezse motor sıfır yani şu an. Onu da belirteyim videomda. E, gayet yüz onu gördük ya. O da yani dediğim gibi bak daha gidiyordu, bıraktım. Daha yine deneriz. Permamos bagasıyla da deneyeceğim. Şimdi takacağız ya onları. Dönüşte bir deneyeceğiz onları. Motorcu arkadaşların belirginlik olması açısından ufaklığı büyüklü abartılı neyse ışık takılıyor abi. Ben isterim ki bu ışık sistemleri böyle çok dengesiz de değil de hani, e, karşı araçların gerçek manada tamam fark edilmek adına yapıyoruz ama adamı da tavşan yapmak da olmaz bak. Ben bile arkadan adam sis farı ayarlayamıyor herhalde şeyini, odaklamayı. Direkt buraya vuruyor abi. Ben bile tavşan oluyorum, önümü göremiyorum ya. Ya öyle bir şey yok abi. Yani tamam mı? Fark edileceğim diye adı karşıdaki adamı kör etmeyi, o adamı da kazaya sürüklemenin bir anlamı yok. Ya diyorum ya, bu iş karşılıklı oluyor ya genelde. Eyvah, tarafta kaldık. Dur bakalım sağ tarafımızı kontrol edelim. Şöyle çattırmadan fıtı fıtı sağa geçtik. Eyvallah abi. Bak adam geçeceğimi anladı. Sağ olsun yol verdi. Şimdi biz de şu motorcuların kaçtığı yerden kaçalım yavaş yavaş. Bugün bir yoğunluk var. Ben bu saatlere gitmiştim ama çok kapalı değildi. Neyse. Yarın da geleceğiz bu yolları. Şimdi gelelim bizim Önder Usta'yla e, grubumuzda Osman Usta'yla alakalı durumumuza. E, yine bir kere daha ifade edeyim. Bir Os- geçen P C X'i Osman Usta'ya yaptırdım. Bugün de bu bugünkü bakımı da yani bir önce e, sonraki bakımı da Önder Usta'ya ihale ettik. E, iki ustamız e, grubumuza yönetici vasfında e, elinden geldiği kadar sorunlara, sıkıntılara çare oluyorlar. Onlar da bu işin ticaretini yapıp para kazanıyorlar. E, ama e, emin olun e, bu grup olduğu için, başıboş bir esnaf olmadığı için bu arkadaşlar, yani karşıdaki insanlara kelek yapıcı durumda değiller. Güvenilir ustalar. O, onun için yöneticilik grubumuza yönetici oldular. Yoksa e, çakalı çukalı niye hani yönetici yapalım şeyimizi veya bize zarar veriyorsa grubumuza, çevremize, motorcu arkadaşlara, öyle adamlara karşıyız ki ben yedek parça e, satanlara bile e, çok temkinliyimdir. Emin olduğum insanların yedek parçalarını e, yayınlarım. Çünkü niye? Çalıntı mevzularından dolayı.
E, vesile olmamak. E, bazen adam yayınlıyor, parayı geçiyor, parçayı göndermiyor. Böyle sahtekarlıklar var. E, onu da hani biz vesile olmayalım böyle e, çakala. Çünkü sonuçta ben o üyeyi tanımıyorum. Tanımadığım için de on, hani iyi niyetli onaylayalım diyoruz bazen ama yok abi, bu, bu saatten sonra karar aldık. E, emin olduğumuz insanların parçalarını e, yani izin vereceğiz. Ha, kişi şahıs yani motor bir motoru satmış, o motordan parçalar kalmış. O, ona ondan şüphelenmem ama adam bir dünya parça sergiliyor ya, ben şimdi o adamı tanımıyorum. Hırsız mıdır? Şey midir? Bilemem yani. Çalıntı parçası mıdır? Ee, onun için onlara alet olmak istemem. Ee, Osman'la Önder Usta, biri e, Önder Usta Anadolu yakasında, e, Osman Usta Avrupa yakasında bir ustamız. Kendi alanlarında uzman arkadaşlar. Benim de şahsi motorlarımın e, bakımlarımı e, sponsorları, yani sponsorluğumu yapıyorlar, bakımlarımı yapıyorlar. E, bakın Osman bana yakın, dört kilometre beş kilometre bile yok evimiz aramıza. Ama şu an kırk beş kilometre Önder Usta'nın yanına gidiyorum. Niye? Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. <laughs> Öyle yani. Madem ikisi de sponsorlar bana, hem de bir motor gezisi yapıyoruz, hem de bir ziyaret yapıyoruz. Yoksa Osman bana yakın diye hep Osman'a gitsem Önder'i göremeyeceğiz. Bu sebepten sıra Önder'de. Önder'den sonra Osman'a. Osman'da da böyle videolar çekeceğiz. Motorda kırk elli kırk elli fazla bir şey görmüyordu. yüz onları gördük motorla. P C X'imizde iki bin on sekiz model motoru yapılmış bir vaziyetteki motorumuz gayet sağlıklı, tıkır tıkır gidiyor. Oo, arkadan G S geliyor. Ona da bir selam verdi sağ olsun. Bak görüyor musun? G S arkadaşımız benim gibi gariban P C C'yi yani küçümsemeyerekten e, bir selam verdi sağ olsun. Biz de selamını aldık. Yani böyle olmalı abi. Maddiyat farkı olmamalı. Motor farkı olmamalı. Sonuçta korkulacak bir şey yok. Biz küçükler o büyüklerden onlar arsızlık yapacak halimiz yok. Borç para ver, motorunu ver, bir tur gezelim. <laughs> Selam ya. Motorcu selamı. Evet, köprüye geldik arkadaşlar. Dün biraz mukavemet vardı. Büyük motorda olmama rağmen zorlandım. Ya bir de şöyle bir şey vardı. Mesela bak e, bugün bir tık var. Fazla e, yok şu an ya. Var var. Yanda, yalan söyledim. Dün bu saatlerde geçerken vardı. Akşam dedim daha çok olur. Akşam azdı ya. Dün sabah hani dün iki gibi geçerken çok zorlandım buradan. Akşam yedide geçerken e, o kadar vurmadı o rüzgar bana. Hani korku, ne bileyim öğle vakitleri daha mı çok esiyor, ne yapıyor anlamadım ki.
Evet, köprünün güzelliği. Bakım onarım var. Ufak tefek. Abi kışlık montum da eskimiş, yıkaya yıkaya. Ee, böyle gözeneklerden iğne deliği gibi böyle soğuk soğuk vuruyor. <laughs> Neyse. Yani çok aşırı. Evet. Baskın baslanındır. Selamünaleyküm. Gelmedi mi daha? Biz bunu dövelim artık ya, böyle olmuyor. Öyle mi? Hadi hayırlı akşamlar. Önderim, Allah'a emanet. Görüşürüz yarın. Evet. Tamam. Evet. Evet, evet. Şimdi çıkışımızı yapalım. Oğlum, oğlum. Hop. Şimdi motoru döneceğiz. Motor biraz jigs olmuş belli. Biraz değil, bayağı bir hissettiriyor gibi. Onu şimdi biraz basınca da daha da güzel anlayacağız. Titremesi gitmiş. Performans bagaların bizim Önder Usta'nın işlemine bakacağız şimdi.
Buradan devam. Sağdan.
Oba. Bayağı da rüzgar var ha. Köprüde ise, köprüde de böyleyse yandık valla. Oo, amma yalpa yaptı. Oba oba oba. Sallıyor motoru maşallah. Tam basmalık yol ama basamıyoruz ki. Baksana sekiz yapıyoruz yolda. Savuruyor bizi rüzgar. Yavaş gidelim. Yapacak bir şey yok. Vallahi billahi ya. Oo. Biz sisleri yakalım da. Ne olur ne olmaz. Şey, dörtlü flaşörlere sislemişim. Abi acı bir rüzgar mukavemet var ya. Vallahi motora zor duruyorum ha.